Doktor Ali Usta bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Evet, çok duyuyoruz kök hücre uygulamasını. Yazılı basında güzelleşme tedavileri konusunu da içine alan ama aynı zamanda gençleşme, dokuların iyileşmesi, dokulara destek tedavisi amacıyla uygulanan yeni bir tedavi. Evet. Kök hücre tedavisi. Yani insanın kendi genetiğiyle kendine ait bir başka bölgedeki yapı taşıyla bir başka bölgedeki alanı tadil etmesi. Bilmiyorum yanlış mı tarif ettim. Kök hücre nedir, bize tanımlar mısınız?
Kök hücre tedavisi bizim kullandığımız alandan bahsedersek daha çok cilt yenileme, kırışıklık giderme ve gençleşme üzerinde çalışıyoruz. Bunun için de yağ dokusundan aldığımız ekstreyi bir takım işlemlerden geçirilerek bol miktarda kök hücre içeren, büyüme faktörleri içeren ve yenileme hücreleriyle zengin olan bir ekstre. Bunun daha ileriki aşamasına SVF diyoruz. Bu da çeşitli alanlarda kullanılmaktadır.
Mesela hangi alanlarda kullanılıyor hocam?
Özellikle biz ilk başta söylediğim gibi cilt yenileme, gençleşme tedavilerinde, kas iskelet hastalıklarında en çok ortopedide kullanılıyor, eklem hastalıklarında, üroloji bölümünde, kadın hastalıklarında, bir takım sinir sistemi rahatsızlıklarında da kullanılmaktadır.
Gençleşme tedavileri. Çok geniş bir alanda, yelpazede hem medikal anlamda, tedavi edici anlamda, hem beautification, güzelleşme, gençleşme anlamında birçok alanda etkinliği olan bir tedavi.
Yelpaze var, evet. Evet.
Peki yağ dokusundan elde edilen bir yapıdan bahsettiniz.
Evet.
Bu yağ dokusu nereden alınıyor hocam? Nasıl elde ediliyor bu mamul?
Bizim alanda en çok kullandığımız bölge karın bölgesinden aldığımız yağ dokusu.
Göbek çevresi.
Evet, liposuction dediğimiz yöntemle aldığımız belli bir miktar yağ bir takım işlemlerden geçirilerek kök hücre elde etmek. Amacımız bu.
Bu uzun süren bir işlem midir?
Hayır, klinik ortamda çok rahatlıkla yapılan bir işlemdir. Steriliteye önem verdiğimiz sürece klinik ortamda bir profesyonel bir sağlık ekibiyle rahatça yapılan bir işlem.
Peki ne kadar sürer böyle bir işlem?
Yaklaşık 2-2,5 saat sürer maksimum.
2-2,5 saat sürüyor.
Evet.
Bir yağ alınıyor ve bu yağ bir teknolojik sistemler yardımıyla işlemlerden geçirildikten sonra boyut değiştiriyor.
Evet. Cihazlardan boyut değişiyor. Bir takım filtrasyon işlemi, cihazlarda inceltme işlemi ve fotoaktivasyon. Bunun çeşitli yöntemleri var. Bu yöntemlerden istifade ederek kök hücreden zengin SVF dediğimiz vasküler stromal fraction solüsyonu hazırlanıyor. Bunu Hasarlı bölgeye veya istediğimiz bölgeye, yapmak istediğimiz şey neyse ona göre enjekte ediyoruz.
Ben hala o yağ dokusundayım. Ne kadar yağ alınıyor?
Yağ dokusunu yaklaşık 15 ila 25 cc kadar ham yağ dediğimiz dokuyu alıyoruz. Solüsyonla birlikte 100 cc olabiliyor ama bize lazım olan 15 cc yağ. Fazla aldığımız yağı da biraz muamele ederek bunu boşluklarda, özellikle yüzde dolgu, kendi yağından dolgu olarak kullanıyoruz. Bu 15 cc asıl amaçladığımız yağ dokusunu da cihazlardan, işlemlerden geçirerek sizin de söylediğiniz gibi kök hücre olarak enjekte ediyoruz vücudu.
Peki böyle bir işlemi gerçekleştirdik. Kök hücre uygulaması için yüzde bir takım enjeksiyonları yaptık. Görüntünün değişmesi, yani ya sana ne güzel olmuş bu işlemler denilmesi ne kadar zaman alıyor?
Yaklaşık birkaç ay sürüyor. Biz tabii daha önce fark ediyoruz bir takım değişiklikleri. Ama optimum gördüğümüz süre 3 ay. 3 ayda başlıyor. 1-2 ayla birlikte başlıyor ama şahıs kendini 3. ayda evet bende bir değişiklik var diyor.
Bu değişiklik başka birine benzemek şeklinde dolgun yanaklar, dolgun dudaklar, dolgun yüz hatları olmadan az miktarda yağ ile kişinin gençlik halinin yakalanması değil mi hocam?
Evet, kendi hücrelerini çalıştırması diyelim.
Böyle bir tedavi süreci ne kadar devam ediyor? Yani bu gençleşme hali, dokuların kendini iyileştirmiş şekliyle görünme hali ne kadar zamanda kendini gösteriyor?
Bu süre yaklaşık tabii ki kişiden kişiye değişmekte. Cildin yaşı, elastikiyeti, çevresel faktörler, spor yapıp yapmadığı, sigara ve alkol bunun süresini tabii ki etkilemekte. Ama ortalama bizim gördüğümüz 1-2 yıl rejenerasyon devam etmekte. Eğer bunu bu süre zarfında 1 ya da 2 yıl sonra tekrar edersek bu süre daha da uzun hale gelebiliyor.
Gelebiliyor. Şimdi bu yeni bir yöntem.
Evet.
Ancak bu yeni yöntem yok iken birçok yöntem vardı. Doku dostu maddeler vardı, doku iyileştirici maddeler vardı ve bütün bu maddelerin enjeksiyonları ve tatbikleri lazerlerle birlikte dokularda bir iyileşme sağlanıyordu zaten.
Evet. Bir takım hasarlar vererek.
Hasarlar yaratılmak suretiyle dokularda iyileşme mekanizmaları harekete geçiriliyordu. Şimdi siz bize yeni bir yol, yeni bir kapı açıyorsunuz. Kendi yapı taşlarımızda var olan yağ dokusunun içerisindeki genetik şifreleri almak suretiyle dokuları iyileştirme, sanki yeni bir formül değil de kendimize ait eski gençlik yıllarımızdaki hale dönüşmeyi, çalışmayı, dokuların kendine çalıştırmasını sağlayan yeni bir tedaviden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bu yöntem ile, sizin bahsettiğiniz yöntem ile diğer kullanılan madde enjeksiyonları, lazer tedavilerinin birleştirilebilmesi mümkün müdür? Kombine edilebilmesi mümkün müdür?
Evet, tabii ki mix bir tedavi yapılabilir ama önce hastaya iyi bir seçim yapmamız lazım.
Peki, şimdi hep yüzden bahsettiniz. Yüz iyileşmesinden, yüzde gençleşmeden, yılların yorgunluğunu silmeden bahsettik.
Evet.
Saç kaybı da yüzümüzde var olan sorunlardan bir tanesi.
Tabii. Evet.
Bu bölgede de kök hücrenin doku iyileştirici etkisi, dokuların zayıflamasının önüne geçmek suretiyle kaybedilen saçların belki önüne geçebilme, eski yeniden saçların çıkabilmesini sağlama tedavisi imkanı var mıdır?
Tabii ki mevcut. Biz saç bölgesine kök hücreyi çok fazla uygulamaktayız. Ama tabii herkes de her zaman aynı sonucu almıyoruz. Öncelikle bir muayene bulgusu, saç foliküllerinin durumu, genetik olup olmadığı, ilaca bağlı mı, hastalığa bağlı mı? Bunlar sorunları tespit ettikten sonra eğer kök hücreye karar verdiysek, SPF'e karar verdiysek, kesinlikle saç foliküllerini güçlendirdiğini, saç kalitesini arttırdığını, saç dökülmesini önlediğini görüyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yeni bir konuyu bizlere işlediniz. Yeni bir detay sağlık gündemine taşıdınız. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim misafir ettiğiniz için. Sağ olun.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.